Cız diyeceğim de zaten iki tane evli, evli adam var.
Heh.
Herhalde Sedat bekar.
Yok, Sedat da evli.
Yo, evliyim.
İki tane kızı var mı?
Sedat da mı evli?
Evet, iki tane kızı var.
İki kızım var.
Ana la bir tek ben mi evde kaldım?
O, sen,
Ağzına tüküreyim lan.
Evde kaldın sen.
sen geç kaldın Kürşat ya.
Ben, ben sabunluk oldum oğlum ya.
Va- <laughs>
Vallahi ya. Olsun.
<laughs>
Sedat kızın kaç yaşında?
Abi biri beşe bastı, biri de iki.
İ- İki tane mi kızım var?
İki tane evet.
Oo, Allah bağışlasın. Allah'ım Allah'ım onların bahtlarını açık etsin kurban olduğum Allah.
Allah razı olsun. Amin amin.
Kız çocukları, kız çocukları gerçekten babaya düşkün olurlar. Erkek çocuklarına
Burada herkesin kız çocuğu var.
Vol
ya bak şimdi kız çocukları bir geçmeyeceksin. Erkek çocuklarına var ama kız çocukları biraz daha şey. Hmm.
seve- sevdiriyor kendini ya.
Kız çocukları daha cana yakın. Yani daha cana yakın, daha şey.
Kürşat.
Ha buyur.
Volkan'ın küçük kız, Sedat'ın büyük kız, benim tek kız.
Ha.
Aynı yaştalar hemen hemen.
Ha.
Hmm.
Benimki dört yaşında ya.
Benimki de dört yaşında.
Hı.
Benimki de dört beşe basıyor işte.
Dördü dolduruyor Kasım'da bizimki de.
Yani
Elinde kılıcı var.
aa, adamda ne elbise var ya.
Ne elbise lan?
Samuray elbisesi.
O para basmış be.
Yani
Abi bu oyun zevkli olacak ha. Bayağı takım var.
Aynen. Hava üssü var mıydı ya?
Face
Yok, var.
var. Kurak arazi olabilir.
baya bir oyuncu var abi oyunda ya.
Volkan uzak geçerse sen atlarsın ya.
Uzak geçmez. Bakalım kaç.
Uzak geçti.
Bence bence sana bir şey diyeyim mi? Farm'a gidelim.
Can land here.
Farm sarı.
Olur. Farm'a gidelim.
Tamam.
Karakol da var ama karakolun orada yükseltme de var ama.
Şimdi bak Kürşat keşke yüksek ses söylemeseydi. Uçakta herkes duydu.
Evet.
Abi mi? Farm'a gelin lan erkekseniz.
Heh.
Gelin lan farm'a.
Oo, atlayan bir sürü kişi oldu abi ya.
Gelsin abi. Ya, ya hello ya mello abi.
Ben Kürşat yanıma gel Kürşat.
Yakın oynayalım.
Yakın olun. O zaman.
İki kişi bir yere inelim, iki kişi bir yere inelim.
Çok az daha.
Abi ben karşıdaki eve girdim.
Evet, ayrı ayrı indik.
Şu eve ineyim.
Abi şansıma hep A K kırk yedi denk geliyor.
Ama abi bana da silah gelmiyor ya. Pompalıyla Q Q dokuz geldi. Aha yanımda adam var. Yanımda adam var.
Abi iki takım atladı buraya.
Bir tanesi gitti.
Abi inen var. Volkan abi buraya bir takım indi.
Tamam.
Şurada şu tepeye geçti adam.
Ya ben rahat rahat lootlanıyorum hacı, siz halledin.
Abi aldım.
Benim yanımda bir tanesi. Bot ama o. Ya da bot görmüyor.
O yeni indi abi. Bot görünümlü olabilir. Buraya bir kişi daha inmiş. İki kişi daha indi.
Bu bot. Bu bot.
Nerede?
Ben iki kişi aldım burada.
Biri benim arkamda. Yukarı çıktı galiba adam.
Şurada abi. Bot görünümlü.
O bot bot.
Bot mu?
A V C'li o.
Bayağı bayağı vurdu ya.
Arkamızda biri daha mı var?
Var abi. Ben cam basıyorum.
Nereye girdi o?
Hallettim abi. O A K A K getirmiş.
O da bot. Bir sürü bot gelmiş buraya.
Atlayanların galiba tamamı bot oldu.
Hı hı. O tarafta bir şey kalmadı Sedat. Öbür tarafa doğru geç.
Şöyle ben bir havalanayım abi.
Ver şu el feneri bana.
Ama desliga ar-condicionado tá com frio aqui.
Görünürde kimse yok.
Adrenalin bulan yoksa verebilirim.
Ben bir tane buldum sadece.
Ben de bir tane buldum. Yeter bana.
Üç tane
Ben hala bulamadım. Arıyorum.
yanımda adam var. Bu da gitti. Evet, bak şunu.
Using adrenaline shot now.
Bu tarafta da bir şey yok Sedat. Geç artık. Sedat yukarı çıkalım.
Yukarı mı abi?
Evet yukarı.
Yok, yukarı çıkmayın.
Niye?
Yukarı temizledi galiba.
Yukarıya ben komple gezdim.
Komple mi gezin?
Evet.
O zaman ben şeye doğru gidiyorum. Kuleye. Kule demeyeyim de.
Değirmen.
Değirmene.
Canavara canavara canavara.
Aynen.
Geliyorum canavara. Şuradan şurayı bir lootlayayım abi.
Engaging the enemies.
Ben daha yelek bulamadım ha.
Yani
Reloading.
Valla ben bir A K kırk yedi bir el feneri buldum.
Valla ben de bir A K buldum. Fener buldum. Başka bir şey yok.
İşte buldum. Şu hiç değil bunu atalım.
Kasabı çıkartalım hadi bakalım Kürşat.
Geliyorum ben siz.
Sen çıkar.
Ben uzaktayım.
Açık olsun baba.
The airdrop is coming.
Tamam koy dur. Daha saat, daha saatine var baba.
Engaging zombies.
Tamam ben alayım. Tamam geç.
Olma. Hazır ben yapmam.
Kafasına kafasına. Çok güzel. Ne var?
O.
A K yüz on yedi almayacağım. Alın abi A K yüz on yediyi.
Abi ben yok, A K kırk yedim var benim ya.
Using adrenaline shot now.
Gelin abi adrenalin vereyim.
Ben de var hacım.
Ben aldım abi.
Volkan sende. İki dakika beni koruyun abi. İki dakika koruyun, şu ilacımı içeyim de geliyorum.
Tamam abi.
Nerede la bu ilaç? Geliyorum ben. Tamam geldim.
Using adrenaline shot now.
Hadi gidelim.
Drop'u senatoryumun oraya attı. Oraya yetişemeyiz. Ama otobüs terminaline doğru gidelim. Yükseltme var orada.
Bekleyin. Hasan dur.
Şu tepede aç Volkan.
İşte orada açacağım da ondan dur dedim.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
Otobüs terminali sessiz. Kimse yok.
Kimse yok gibi ama.
Hı hı, yok. Bunlar kapalı.
The revived flight will arrive in one minute.
Şimdi botlar gelir. Biz geldik ya.
Skill chip ready for upgrade.
Hadi drop'u bizim üstümüze at. Attı. Drop üstümüze attı.
Bence yükseltmenizi alın.
Vallahi hatta abi hem de nasıl attım.
O zaman hazırlıklı olun.
Buna
Ben direkt
Buraya geleceğim.
gelecekler abi.
direkt tepeye çıkacağım abi.
Tepede ben varım Sedat. Sen al drop'tan şeyin alacakların.
Tamam abi.
Ben kendi silahımı alacağım. Şu el fenerini şuraya koyayım.
Oyalanmayın. Uçaktan biri atacak.
Your teammate has been killed.
Aha.
Get the dog tags and help them return
Tamam aldım.
Vay anasını.
to the battle.
Drop üstüne düştü.
Kaldırdım. Hemen kaldırdım.
Alttan geçtim üstüme düştü.
Uçaktan biri atacak. Uçaktan biri atacak.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Atlasın uçaktan ya.
Tamam. Hiçbir şeyine dokunmadım. Hiçbir şeyine.
Arkadan geldi.
Oyuncu geldi.
Bot bot.
Bak bak.
Benim arkamda var bir tane.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
Loot'um burada.
Daha çok var ya şeyin gelmesine.
Kaç adam var?
Sıkıntı yok abi, siz alın. Bir dakika var fazla bir şey.
Şurada bir adam var.
Nerede?
Using adrenaline shot now.
The revived flight will arrive in one minute.
Adrenalin istiyor musun Hasan?
Yok, var beş tane.
Volkan sen?
Bir tane var bende, bastım bir tane de.
Roscoe. A K B.
Sedat gelince verirsin.
Chip terminal is almost ready.
Uçuş atacağım. Tepeden bakayım.
Tamam.
Abi standoff'un orayı drop atmış. Gelin gidelim abi.
Sedat'ı beklemesi miydik burada?
Siz gidin abi, ben alıp gelirim.
Bekleyelim bekleyelim.
Ee, sen di- direkt standoff'a git.
Geldi Sedat.
Your teammate is on the revive flight.
Geldi.
Yükselticiye geldim ben de.
The safe zone is collapsing. Whew, feels good to fly.
Biri daha drop'un altına kaldı galiba.
Drop'a mı atlayayım yoksa?
Aynen. Sen drop'a git, biz de geliyoruz. Standoff'un oradaki drop'a git. Ben görüyorum drop'u.
Tamam. Ben direkt oraya atladım.
Tamam, biz de geliyoruz.
Abi drop'un orada iki üç kişi var.
Geliyoruz.
Yine de atladım drop'a artık. Şansımı deneyeceğim.
Az kaldı. iki yüz mi? üç yüz, iki yüz elli metre.
The airdrop is coming.
Oyuncular nasıl söylüyor lan böyle tak tak düşüyorlar oyuncular.
Alana düşüyorlardır.
Yok, alanda o düşse öyle düşmüyor ama.
Abi
Your teammate has been killed.
Geldim, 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 geldim.
Get the dog tags and help them
düşürdüler beni.
Tamam, geliyorum.
İki kişi var.
return to the battle.
Biri Luna Park'ın oraya gitti. Biri de Drop'un orada. Beni öldüren.
The
Tamam, geliyorum.
Ben de geliyorum.
revived flight will arrive in one minute.
Ben Luna Park'a doğru gidiyorum. Uf, çok uzakmış ya o.
Çok uzak Volkan.
Ben Luna Park'ın yanına inerim de. Evet, Luna Park'ın oraya indim ben neredeyse. Siz de geçtim. Birini aldım ben.
Helal.
O diğeri de Luna Park'ın oraya gitti abi. Bak bir kişi daha var karşıda ateş ediyor.
Tank aldılar. Bize çok yakın. Geliyor Kürşat sana doğru.
Adam roket mi atıyor, ne atıyor?
Savaş makinesini kullanmayı bilecek. Aldım.
Sedat koş alsın.
Birisi tankı almış.
Sedat alıp basın hemen.
Dur Volkan sana.
Beni gördü adam. Bana atıyor bana.
Tamam.
Your teammate has been killed.
Kaldırdım Sedat'ı.
Beni de kaldır.
Gösterme kendini.
Ar- Arkada biri daha var.
Dog tags scanned successfully.
Arkadan. Hasan. Hasan senin solundan.
Using adrenaline.
Oradan sıkıyor bak.
Önünde abi.
Cam basıyor.
Kürşat tam yine o adamı gördün değil mi sen?
Biri sniper'la vurdu bana da.
Bina Bina ama kusura bakmayın. Onu Kürşat görmüştü. Hasan nerede biliyor musun?
Nerede?
Bak orada. Aynen o ağacın altında. Oradaydı.
Volkan'ı da dirilttim.
Dog tags have been scanned successfully.
Kürşat şu tankı nasıl patlatacağız?
Your teammate will return to the
Bilmiyorum.
İndi.
battle when
İndi tanktan.
İndi tanktan.
the next revive flight arrives.
İndi tanktan.
Bizim bir dakikamız var daha.
Çok tankın yanına yaklaşma.
Tankta zaten bir şey kalmamış. Pat karşıda abi.
Binanın Hasan.
Gördüm gördüm adamı.
Arabanın hemen yanında.
Konteynerin arkasında.
Konteynerin arkasında Kürşat, dikkat et. Hava çağırdılar.
Uçuş çağırdı bak. Vur.
Uçsun muydu?
Aldı. Kürşat aldı. Kürşat aldı da.
Aldım. Diğeri de arka, diğeri arka tarafta.
Your teammate has been killed.
Tepede tepede iki kişiler.
Get the dog tags and help them
Gördüm.
Allah.
return to the battle.
Atladı Kürşat orada. Kürşat vardı orada.
Chip terminal is almost ready.
Atladı atladı.
Üç kişi atladı Hasan.
Hadi sakin oyn sakin oynayacağım.
Hasan on saniye ölme. on saniye ölme Hasan.
Aynen sakin oynayacağım.
dokuz saniye biz geliyoruz.
Half of the teams are eliminated.
beş, dört, üç,
Benim künyeyi alamaz mısın de?
iki.
iki, bir.
Biz geldik.
Your teammate is on a revive flight.
Hasan orada.
Geliyoruz abi.
Uçakta bir kişi daha var bizden.
The safe zone is collapsing.
Başka.
Benim künyeyi alabilecek misin?
Kürşat gideceğim.
Abi direkt direkt sen künyeye atlayacağım.
Adamların ikisi de bana doğru geliyor.
Tamam al beni.
Direkt künyeye doğru atlayacağım.
Öldü bir tanesi de. Hadi Hasan alırsın onu da.
Of, oyuncu var.
Hava attı pezevenk. Harikasın.
Aldın mı Kürşat'ın çantayı?
Vallahi ben e, pompalı var adamda, dikkat et.
Silah yok.
The revived flight will arrive in one minute.
Tamam, o da gitti.
Boto.
Abi ben seni dirilteyim. Hadi.
kırk saniye var.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
Ne oldu ya? Bu niye takılı kaldı? Ben de.
Vallahi ben direkt lootuma gideceğim.
Şuradan bir silah alayım abi.
Buradan bir ateş geldi.
Aa orada.
Down to the last five teams.
Benim lootum tank şeyin oradaydı.
Burada adrenalin var, gelin.
O konteynerin orada.
Bende var, ben bastım.
A K yüz on yedi şey var. Erime var. Efsane.
Bir alayım bakayım bunu ya.
Your teammate is on the revived flight.
Kürşat hemen yanımda. Gel direkt hacım buraya. Adrenalin falan da var burada.
Loot box there.
Şöyle bir.
Oyuncular bitti.
Geldin mi yanıma? Aynen bu çantada.
Onun mermisi ha varmış.
Var var mermi bu çantada da var. Gel Kürşat.
Loot box here.
Tamam aldım ben lootumu. Bu
Bu bizimle birlikte
The
erime neymiş?
atlayan iki kişi oldu ama
last revived flight will arrive in one.
Drop'u aldılar.
onlar bu tarafa gelmedi galiba.
Drop'u al. Ha, almadılar.
Aa dirit, dirit, dirittiler abi, dirittiler.
Almadılar. Aldılar diyordum da almadılar. Ben şu drop'a doğru bir gideyim.
Ben
O inen, drop'a inen kimse görmüyorum ben Hasan.
Chip terminal is almost ready.
Hipnoz. Daha önce hiç böyle bot ismi duymadım.
Yok, o, o bot değil.
Ben duymadım daha önce.
Hiç denk gelmedi.
The safe zone is collapsing.
Tekte de öldü zaten ya.
Only two teams left, getting close to victory.
Bak o da oyuncu.
Yok, Oktar otuz üç şey bot bu ya.
Niye? Sen mi vurdun?
Yo.
Ben burada.
Kürşat bu.
Sarı yelekli, sarı yelekli gördüm ben onu.
Trovun orada.
We have a winner.
Kimseye ateş edemedim ya hiç.
Güzel galibiyetti ya. Zevkliydi.
Ay. Zevkliydi. Üç defa, üç defa, iki defa öldüm. <laughs>
<laughs>
Bir defa düştüm işte.
Biri, biri kendi atan.
Biri kendi atan e,
Benim mi?
Yok, Sedat'ın drop'un altında kaldı ya.
He he doğru ya.
atladım, drop'u görmedim. Bir alt, atladım, baktım üstüme drop düştü. Süzülürken alt, üstüme düştü.
Hasan şu etkinliklere bir bakabilir miyim iki dakika?
Tabi tabi.
Bakayım ne kadar puanım var. Şu M dördü alacağım çünkü.
Bana yirmi, yirmi bin lazım şu an.
Benim son bir tane kaldı da.
Yani bugün başlamadan önce yirmi bin lazımdı.
Hmm.
Etkinlik bu silah şeyleri mi? Desenleri.
Evet. Evet. Yok o değil. İlk başta.
Hangisi?
İlk baş.
Abi ben M dördü aldım.
Hadi hayırlı olsun.
Aa bayağı güzel.